Hoş geldin baba.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasıl geçti tatilin?
Tatil iyiydi de. Buraya dönünce her şey yine aynı.
Keşke biraz daha kalsaydın, iyice dinlenmiş olurdun.
Hmm. Meydan boş kalırdı. Yokluğum hoşuna giderdi tabii.
Ne alakası var baba?
Bir hafta gittik, neredeyse eve hiç uğramamışsın. Bir hafta daha kalsaydık ülkeyi mi terk edecektin?
Yok, vizeler falan başlayacak. Arkadaşların evinde toplanıp hep beraber ders çalışıyorduk.
Tahmin ediyorum nasıl çalıştığınızı.
Baba, sen yol yorgunusundur. Daha fazla bana sarmadan izin isteyeyim en iyisi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle ayaküstü konuşulacak konular değil bunlar, biliyorum. Ama gözüm üstünde bak, haberin olsun.
Senin gözün benim hep üstümde baba.
Sen dua et şikayetçi olmadım. Hmm. Sittin sene yatardın içeride.
Lütfen ama artık.
Olsaydın senden mi korkacağım ben?
Anne, anne lütfen.
Sus.
Tamam daha fazla uzatmayalım artık lütfen. Komşuyuz biz ya.
Sen bunları asıl o anana söyle kızım.
Komşunun başından aşağı su dökmek nerede görülmüş be?
Sen bir haddini bil de öyle konuş.
Anne. Tamam artık ne konuştuk içeride lütfen.
Ama kızım onlar da...
Anne. Bakın saat kaç oldu? Lütfen evlerimize gidelim artık. Sağ olun, şikayetçi olmadınız. Tamam annem yapmış bir hata ama. E siz de bizim cama domates fırlatmışsınız.
Bak yatsın kalksın sana dua etsin bu anan. Yoksa biz ne yapacağımızı çok iyi bilirdik.
Ne yapacaksın acaba?
Anne, anne.
Hala bak.
Hiç hiç edep yok.
Lütfen.
Tamam of.
Ama bırak mı ya?
Hadi, hadi gel biz de gidelim hadi.
Ne hadi, taksi nerede? Ne var? Bu saatte eve yürüyerek mi gideceğiz yani? Sen de iyice cimri bir kız oldun çıktın başıma ha.
Takside tutacağız anneciğim, hadi.
Yavaş ama kızım, o iki vahşi bana saldırdı, benim ayağım burkuldu.
Biz şöyle müsait bir yerde inelim.
Yani camdan insanların kafasına su dökmek nedir Allah aşkına ya?
Ya abartma rica ediyorum. Ne kadar seviyorsun olayları uzatmayı.
Ya ben abartıyorum öyle mi? Karakolluk olduk farkındaysan.
Kızım kaç kere anlattım. Seviyesiz insanların uydurduğu iki lafa inanıyorsun, annene inanmıyorsun. Pes.
Anne bak ileri geri seviyesiz deyip durma şu insanlara. Ya göz yüze bakıyoruz onlarla biz. Ayrıca zamanında sizin seviyeli arkadaşlarınızı da gördük. Hayır nedense bir tanesi bile kalmadı para suyunu çekince. Anne.
Konuşmuyorum seninle.
Ya.